Merhabalar sevgili Ortak Payda izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bolvadin Yanık Kışla tanıtım videosunu çekeceğiz. Ondan önce kendi sayfam olan Hüseyin Karaca sayfasına destek olursanız sevinirim. Yanık Kışlamızın tanıtımını yapmak üzere müze görevlisi Sayın Abdülbaki Karyağdı Bey'e sözü uzatıyoruz.
Şimdi Bolvadin'in yaklaşık 10.000 yıllık geçmiş köklü bir tarihi var. Bolvadin zamanında büyük medeniyetlere de ev sahipliği yapmış. Şimdi şöyle diyelim, Hititler, aynı şekilde Frigya, Roma, Bizans dönemi, Selçuklular ve Osmanlı dönemine ait bazı kalıntılarımız var. O dönemleri de köklü bir şekilde yaşamış Bolvadin. Mesela Roma dönemine ait Kırkgöz Köprümüz var. Aynı şekilde Selçuklu dönemine ait daha önce sonraki dönemler diyelim. Selçuklu dönemine ait Kırık Minaremiz var. Osmanlı dönemine ait 2. Abdülhamit Han'ın emriyle yaptırılmış Yanık Kışla ismini daha sonradan almış 25. Redif Alayı Bolvadin 4. Bolvadin Taburu olarak yaptırılmış burası onun emriyle ve daha sonrasında Yunanlar bu büyük bozgundan sonra, daha doğrusu büyük taarruzdan sonra burayı yıkarak gitmişler. Ondan dolayı burası zaten Yanık Kışla ismini almış. Daha sonradan restore edilmiş ve Bolvadin Belediyesi tarafından özel müze olaraktan faaliyetlerini gösteriyor. Mesela buradan şöyle diyelim, Osmanlı dönemi kalıntılarından Çeşme kitabesi, aynı şekilde bunlar da daha sonradan, yani Roma dönemine ait daha sonradan çeşme kitabelerine başlık olarak kullanılmış. Eski tarihi Bizans dönemine ait Polibotum şehri Bolvadin'imizde yer almış. Polibotum şehrine ait bir kilisenin yan duvarı olaraktan üzümlerle motiflendirilmiş. Aynı şekilde burada da o Polibotum şehrine ait Roma ve Bizans dönemlerine ait bazı sütun kaidelerimiz. Mesela burada bir pars süslememiz var. Mesela şu şekilde pitoslarımız var. Pitos diye geçer ismi. Bunlar tarihte bazıları yere tamamen gömülerek içerisinde gıdaların muhafazası için kullanılmış. Bazıları taşımacılıkta Develerin üzerine yüklenerekten işte zeytinyağıdır, o dönemde bazı içeceklerdir. Onların taşınmasında kullanılmış. Bunlar sütun kaideleri olaraktan geçer. Bizans ve Roma dönemine ait karışık bir şekilde sıralanmış. Sütunların üzerine oturtulduğu taşlar kaide olarak. Bunların hepsi Roma ve Bizans dönemine ait yapıların kalıntılarıdır. Tarihte şöyle bir şey var. Geçmişten günümüze gelindikçe taşlar küçülmüş, yapılar küçülmüş. Aynı şekilde mesela en eski dönemlerden daha yeni dönemlere doğru işte Helenistik dönem, Bizans dönemi, Roma dönemi, Selçuklu, Osmanlı, bunlar da gittikçe taşlar ve yapılar küçülmüş. Motifler birazcık daha azalmış. Üzerindeki sembollerin her biri farklı farklı manalara geliyor. Farklı şeylerde kullanılıyor. Mesela burada bir meşe palamutu şehir girişlerine bırakılırdı bu kaideler. Bereketi sembolize etmek amaçlı. Burada mesela Kırkgöz Köprümüz, bahsettiğimiz bu Kırkgöz Köprüsü'nde bir kitabe, daha önce bir yarışma düzenleniyor. O yarışmada birinci olan kişiyi bu şekilde ödüllendiriyorlar. Onun ismi yazılıyor o yarışmadan birinci olduğuna dair. Şu şekilde mezar kalıntılarımız var. Bunlara stel başlıkları da deniliyor. İşte Osmanlı dönemi olan var. Aynı şekilde Bizans ve Roma dönemlerine ait steller var. Bizde dış sanduka, onlarda genelde iç sanduka şeklinde kabirler inşa edilirdi. Bazıları aile kabri olaraktan inşa edilmiş, iki kişilik. Üzerlerindeki motifler o döneme ait kişilerin ne diyelim zenginliklerine, hayatlarını sembolize ediyor aynı şekilde. Mesela burada bir iki kişilik ailemiz var. Eş olarak da kadın ve erkek şeklinde yapılmış. Bu şekilde stellerimiz devam ediyor. Burada mesela 3 kişilik bir aile var. Teknokrat ailelerden. Erkek, bayan ve ortada da çocuk olduğu görülüyor. Bunların üzerindeki işlemeler onların zenginliklerinin de alametidir. Çünkü o dönemde bunları da yapmak gerçekten zordu ve ressamlar, heykeltıraşlar tarafından yaptırılıyordu. Bu da tabii bir maliyet gerektiriyor.
Kışlamızın kitabesinde görüldüğü gibi dedik 25. Redif Alayı 4. Bolvadin Taburu olarak 2. Abdülhamit Han'ın emriyle yaptırılmış. 1847-1907 veya 8 yılları arasında burası inşa edilmiş. Yanmadan önce. Burası ana bina olaraktan geçiyor. Şimdi müze olarak kullanılıyor. Bir taraf arkeolojik, bir taraf etnografik eserlerle. Bu taraf arkeolojik eserlerin olduğu kısımlar. Yine Bizans ve Roma dönemine ait bazı kalıntılarımız var burada. Cımbız iğne motifi aynı şekilde hem kolye hem de o dönemin dinini sembolize eden cımbız, okuçları, eski dönem bıçakları, yani daha metalin olmadığı dönemlerdeki. Aynı şekilde dönem paraları, Bizans, Roma, Selçuklu, Osmanlı, en geç dönem Helenistik dönem. Burası birazcık daha eski, daha metalin hiç olmadığı dönemlerden. Bunlar ağır şaklar diye geçer. Halı dokumacılığında uçlarına ağırlık yapsın diye dokunurken kullanılan taşlar. Alt taraftakiler de normal günümüzde kullandığımız sürahinin daha eski modelleri diyelim. İdoller o dönemdeki inanışı, insanların inanışlarına göre şekillendirdikleri taşlar. Burası aydınlatmaların olduğu yine Roma Bizans dönemine ait dönem dönem yağ kandilleri. O dönemde zeytinyağı kullanılıyordu. Bitkisel yağlardan mesela haşhaş yağının da kullanıldığı dönemler olmuş. Onlar Bizans daha motifli ve daha güzel, onların birazcık daha sanatları. Bunlar klasik dönemlere ait. Üst tarafta mesela ilk dönemlerde kullanılan biberon şeklinde bir ilk biberonlar diyelim. Bir havan baharatları öğütmek için kişisel kadehler veya bardaklar şeklinde. Dönemde sürahiler aynı şekilde. Alt taraftakiler şimdiki zeytinyağların birazcık daha kaplarının daha eski dönemlere ait halleri. Bunlar tıbbi Roma dönemine ait tıbbi malzemelerin muhafaza edildiği melhemdir. O döneme ait hekimlerin kullandığı kaplar, kişisel kadehler.
Pişmiş topraktan yapılan figürler o dönemin dini inanışlarına ait heykelcikler diyelim. Burası da sürahilerin, ibriklerin olduğu etnografik bölüm. Yani geçmiş dönemde kullanılan, yani atalarımızın kullandığı malzemeler bunlar. O Kütahya porseleni. Bunlara şerbetlik ismini de kullanırlar bizim dedelerimiz. Şerbetlik de denilir. Nişan günleri kullanılır. Bunlar dönem aydınlatmaları. Birazcık daha bize yakın dönemlerde, yani Osmanlı'dan daha sonra bizim dedelerimizin kullandığı aydınlatmalar. İdare denilen şu eski olanlara idare denilir. Dedelerimiz, nenelerimiz onu kullanır. Bunlar daha eski döneme ait, işte Roma dönemine ait olanlar. Birazcık daha zengin ailelerin kullandığı aydınlatmalar bunlar. Ev ısıtmasında kullandıkları körükler, alt taraftaki mesela ateş körüklemek için kullanılan bir alet. Bu da daha önceden evin ortasına bir ateş getirip evin sıcak kalmasını sağlayan, aynı şekilde körükler. Şu istim ocağı, daha önceden ispirto ocağının farklı motifi. Cezvedir, yoğurt bakracıdır aynı şekilde. Bunlar hep dedelerimizin kullandığı. Bunlar Osmanlı'dan sonraki kullanılan bakır sunum kaplarımız. Bunlar sefer tası diye geçen, aynı şekilde
Süzgeç.
süzgeç, ilistir gibi isimler olan, bunlar ayran kapları.
Burası bir kısmı milli mücadele döneminde de kullanılmış. Üst taraftakiler mesela Afyon bölgesine ait, Afyon yöresine ait Afyon kaması diye geçer, çift taraflı. Sadece Afyon'a has bir kamadır. Bunlar süngüler, silahların uç kısmına takılan, bazıları milli mücadeleyi de görmüş. Alt tarafta da aynı şekilde subay kılıçlarımız. Subayların kullandığı Türk bayrağı motifli subay kılıçlarımız. Yatağan diye de geçer bunların isimleri. O arka taraftaki kemik saplı yatağan, yani hakiki Türk kılıcı olarak geçer. Bunlar da aynı şekilde milli mücadele dönemini de görmüş. Karadağlar, altı patlar. Bunlar tamamen elle dolduruluyor. Bunlar da çift kırma ve tek kırma diye geçen daha eski dönemlere ait bir silah. Çok eski de değil. Burası Bolvadin evlerini sembolize eder. Eski Bolvadin evlerini. Sedir diye geçer bu. Altları dolaptır. Kıyafetlerini falan muhafaza edildiği şekilde dolaplardır. Komple boydan boya dolaptır. Genelde köşe kısımlarında veya böyle üçgen olan kısımlarında banyolar bulunurdu. Eskiden insanlar evin içerisinde banyosunu yaparlardı. Bu şekilde de insanların çeyizlerini muhafaza ettiği yüklük diye de geçer bunlar. Muhafaza ettiği küçük dolapçıklar vardı. Üst tarafa da kendi dönemlerindeki çeyiz tabaklarını sıralarlardı insanlar. Sini ismiyle.
Bu heykel kaidesidir. Daha önceki dönemlerde herkes kendi döneminin kralını veya o dönemin bölgesel valisinin heykelleri olurdu üzerinde. Boydan heykeller bırakılırdı. Bunlar lahit olarak geçer. Lahit mezarlar bunlar genelde bizimki gibi toprak üzerinde değil, toprak altındaki sanduka şeklinde yapılır. Kapaklıdır. Kenarlarından kurşunlanarak muhafaza edilir. Aynı şekilde burada da pitoslarımız var. Bunlar da Bizans dönemi, Roma dönemi. Burada birazcık daha güzel Osmanlı dönemine ait olanlarımız var. Burada mesela bir mezarlık kitabemiz var. Polivotum şehir mezarlığından bahsediyor. Aynı şekilde kapı üstlüklerinde kullanılan süslemeler evlerin kapı girişlerinin üzerinde olurdu. Kişinin zenginliğini sembolize eder. Üzerlerindeki motifler inanışlarla ilgili. O dönemin inanışlarına ait sunaklar. Aynı şekilde o dönemde bunlar mesela ahiret kapılarını sembolize ederdi. Bu da aynı şekilde bir adak taşı olaraktan geçer. Diğerleri ise sütun kaideleri, yapıların sütunlarını oturttukları.
Şimdi Bolvadin tarihi 10.000 yıllık demiştik. Daha önceden Bizans'tan önce de Kayser Pedion şehri diye bir milattan önce 401 yılında geçer. Büyük bir şehir olarak geçiyor. Kayser Pedion şehri Persler tarafından yakıldıktan sonra artık diğer devirlerde Bizans devri. Bizans dönemine ait genelde bu kalıntılar onlara ait. Burası bir Bizans şehriydi. Polipotum şehri olaraktan büyük şehirlerindendi Bizans'ın. Ve 1107 yılında Melikşah komutanı Emir Menkülek komutasında tarihi Polipotum yani Bolvadin Savaşı oldu ve Türklerin de eline geçti buralar. Emir Menkülek Kırkgöz Köprüsü'nü kapattı. O dönemdeki akardan dolayı bu tarafa geçişler zordu. Kırkgöz Köprüsü'nden geçiş yapıyordu Haçlılar. Orayı kapattıktan sonra Anadolu'ya hakim oldu. Kırkgöz Köprüsü de bundan dolayı merkezi kilit bir noktada. Emir Menkülek aldıktan sonra da bu tarafa geçişler engellenmiş oldu. Özellikle Konstantiniye yani İstanbul şehrine sefer geçişleri engellenmiş oldu. Burası genelde Bizans kalıntıları, sütun kaideleri, burada bir dibek taşı var. Aynı şekilde burada da dibek taşları var. Bunlar buğdayların dış kabuklarının dövülerek çıkarıldığı taşlar, dibek taşı olarak geçer. Bunlar mesela bir yerden bir yere su taşımacılığında ek boru olaraktan kullanılan ekleme taşları. Sütun kaideler aynı şekilde sütunların oturtturulduğu taşlar. Bunlar lahit kenarlıkları, yani mezarların yan kısımları. Burada bir lahit başlığı var. Az önceki gördüğümüz lahitin üst kapağı.
Bu mesela bir yerden bir yere su taşımacılığında kullanılan at boruları. Bunlar sütunlar, bu kaidelerin üzerinde yapıları oluşturan sütunlar. Burada değirmen taşlarımız var. Buğday ve unun öğütülerek atların, daha doğrusu atlarla çevrilerek öğütüldüğü taşlar bunlar. Bunlar bulgur taşı, diğerleri buğdayın öğütülüp de una çevrildiği taşlar. Bu dönemde mekanik sistem olmadığı için atlar çevriliyordu. Önceki döneme ait aynı şekilde öküzlerin taşımacılıkta kullandığı kağnının bir tekeri. Bize sadece tekeri ulaşmış.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu değerli katkılarından dolayı müze görevlisi Abdülbaki Karyağdı sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.